Şimdi Türkiye'deki hukuk eğitimi, Türkiye'deki devlet felsefesinin bir uzantısıdır. Çünkü Türkiye'deki kuruluşta, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunda çoğulcu bir yapı öngörülmemiş. Neden? Bunu da kısmen empati yapabiliriz. Çünkü Osmanlı'yı çoğulculuk yıktı. Bu kadar basit. Yani kocaman imparatorluğumuz var. Bunu çoğulculuk yıktı. Artık tekilciliğe geçeceğiz. Çünkü çoğulculuktan bıktık. Yani işte Türk'ü var, Kürdü var, Çerkezi var, Lazı var, Rum'u var, Ermenisi, Yahudisi, hepsi iç içe. Yani hepsi birlikte yaşıyor. Hatta bazı dönemlerde 3-4 tane farklı mahkemeler kurulmuş. Bilmem elçiliklerde mahkeme var, Nizamiye Mahkemesi, işte şeriat mahkemeleri, kilise mahkemeleri, bir sürü çoğulculuk, her şeyde çoğulculuk var. Bu mahvetti İslam Osmanlı'yı anlayış olduğu için Cumhuriyeti kuranlar buna reaksiyonla her şeyi tekleştirmeye çalışmışlardır. Her şeyi ve aşırı düzeyde ama bu standartları belirlerken de bir geniş standart koymak var, bir dar standartları da dar koymuşlardır. Ve hukuk eğitimi de Türkiye'de Cumhuriyet'in kuruluşundan 1925 olması lazım. Ankara Hukuk'un kurulması, 33'te İstanbul olması lazım. Yani ne kadar eder? 100 yıla yakın, 95 yıl. 95 yıllık bir gelenek diyebilirsek, yani yapay bir şekilde kurulmuş, 95 yıldır da bu değişmemiştir. Ankara ve İstanbul bunun çekirdeğidir. Ankara biraz daha kamuya yakındır. İstanbul biraz daha özel sektöre yakındır. Onların birlikte kurduğu Ege Üniversitesi vardır. İşte daha sonradan kurulmuş Selçuk Üniversitesi, Dicle Üniversitesi, onlar hukuk fakülteleri. Sonra da birden 2000'lerden sonra özellikle patlama, bugün 100'den fazla, belki 120 daha fazla takip edemedim. Hukuk fakültemiz var ama bunların çekirdeği Ankara ve İstanbul hukuk fakülteleridir. Burada da zaten Ankara Hukuk, özellikle Ankara Hukuk'un kuruluşunda iki mantık çok açıktır. Yani biz bir devlet kuruyoruz. Bu devleti kurarken bir de halk yaratıyoruz. Bu halkı yaratma sürecimizde bizim elimiz ayağımız olacak insan profiline ihtiyacımız var. Bu kadar basit. Yani bu insan profili, Türkiye'de hukukçu denilen insan profilinin devletin düşündüğü çerçevenin ötesinde düşünmesi hukuka aykırıdır. Yani Türkiye'de siz devletin ötesinde bir düşünceye sahipseniz devlet sizi hukukçu saymaz. Yani saysa bile, yani teknik olarak saysa bile sizi sistemin dışına atar ve siz çarkın bir dişlisinden öte hiçbir anlam ifade etmezseniz. Bugün hangi hukuk fakültesine giderseniz gidin, Bilkent Hukuk Fakültesine gidin, özel sektör çarkının dişlisi olursunuz. Ankara'ya hakim çıkartıyoruz denilen hukuk fakültesine gidin, kamu sektörünün dişlisi olursunuz. Ötesinde hiçbir anlamınız yoktur. Ve aslında hukuk fakültesi öğrencileri zeki öğrenciler olduğu için onların bu sınırlara sokulması için bir yöntem gerekir. O yöntem de nedir? Aşırı yükleme yöntemi. Şimdi Amerika ve İngiltere örneklerine geleceğim.
Aşırı yüklemeyle bir dönemde 8 ders, 10 ders, 8 dönemden 80 ders falan böyle bir aşırı yükleme, zaman göz açtırmama, sürekli çalıştırma falan ve bu şekilde öğrenci tefekkür kapasitesinin, düşünce, eleştirme, analiz etme, kritik etme kapasitesinin çok azıyla, %10'u, %10'u ile 5'iyle, belki çok daha azıyla hukuk eğitimini tamamlayarak hemen koyun moduna geçer ve sisteme içine dahil olur. Yani törpülenir, kafa falan hepsi gider, sisteme dahil olur. Ondan sonra da çarkın dişlisi olarak büyük dişli olur, hakim olur, savcı olur. Daha büyük dişli olur belki, çok para kazanan avukat olur. Küçük dişli olur, az para kazanan avukat olur. Küçük dişli olur, memur olur. Ama büyük dişli küçük fark budur. Hukuk eğitimi Türkiye'de onun için tek bir merkezden yapılır, yeknesaktır, aşırı yükleme vardır, düşünceye, muhakemeye yer yoktur. Hatta sınavlarda hoca falanca hocanın kitabından cevap verirseniz size 0 verir. Ben o hocadan istemiyorum, diğer hocanın cevabını bana yaz der. Böyle dayatmalar, saçmalıklar vardır. Hoca konuşur, öğrenci dinler. Hoca der ki benim pedagoji öğrenmeme gerek yok, benim öğrenciyle iletişime geçmeme gerek yok. Öğrenci bunun karşılığında hocanın ilmine özel bir saygı duymaz. Zaten ilmi de yok. Malumatı var. Sadece malumat aktarır. O da derse gitmez. Mevzuatta, yönetmelikte der ki %70 bitirmeniz devam gerekir. Öğrenci %0 gider. Sadece sınavlara gider. Ankara Hukuk, İstanbul Hukuk böyle. Sadece sınavlara gider. Bu şekilde mezun olur. Ondan sonra ben hiç üniversiteye gitmeden hakim olan bir sürü insan biliyorum Türkiye'de. O zaman üniversite niye var? Fotokopilerle çalışır. Türkiye'de hukuk eğitimi budur ve berbattır. Bu öğrencinin kabahati falan değil. Bu kesinlikle Türkiye'de devletin ideologlarının kabahati. Yani insan yetiştirmeye odaklanmayan, kendi insanını boğan bir sistem kurmuşlar. Türk insanının hiç kimseden zeka açısından bir geriliği yok. Ama böyle bir sistem kurmuşlar ve nesilleri heba ediyorlar. Böyle dar kalıplara sıkışmış nesiller. Şimdi Türkiye'de böyle. Ben bir zengin çocuğu değilim ama Amerika'da en iyi, dünyanın en iyi üniversitelerinde okudum. Devletim sağ olsun, milletim sağ olsun. Ben bursla okudum. Dolayısıyla hani böyle elitizm yapacak bir durumum yok. Yani devletime teşekkür ediyorum, milletime teşekkür ediyorum. Benim aldığım eğitim bu ifade ettiğimden çok başka bir eğitim. Bir kere Amerika'ya gittik. Ben iktisat okumaya gittim öncelikle. Fakat orada tabii ki bir de kültür şoku falan yaşarken ya hayatın anlamı ne falan derken farklı dersler aldım. Şimdi Amerika'daki sistem öyledir ki çoğu öğrenci ilk sene, pek çok öğrenci, çoğu demeyeyim, pek çok öğrenci ilk sene major denilen üniversite bölümünü bile belirlemez. Nasıl? Nasıl olur böyle bir şey? Nasıl yerleşiyor diyeceksiniz. Amerika'da üniversiteye girmek bir iş başvurusu gibidir. Sizinle ilgili olumlu her şeyi derler, toparlarsınız. Bunun içerisinde bir sınav puanı da vardır, SAT diye. Bir sınava da girersiniz ama siz randevu alıp kendiniz girersiniz. Merkezi bir sistem, sınav sistemi değildir.
Onun da puanını eklersiniz. İş tecrübeniz varsa, lisede çalışmış olabilirsiniz, çalışılır. İşte staj tecrübeleriniz, işte extracurricular activities dediğimiz işte sporculuğunuz vardır, sanatkarlığınız, bunları hepsini kendiniz öven bir dosya hazırlarsınız. Bunu gönderirsiniz. O iş başvuruları dediğim öğrencilik başvurularını üniversite kabul ofisi inceler ve buradan size kabul mektubu gönderir. Bu şekildedir. Üniversiteye giriş bu şekildedir. Girdikten sonra da sizi bir insan olarak kabul eder. Şimdi Türkiye'deki sistem şöyle. Türkiye'de her şeyin bir şablonu vardır. Mesela siz tarih bölümünde, tarih eğitiminin bir şablonu vardır. Siz o şablona oturmakla, yerleşmekle yükümlüsünüz. Ama sadece tarih öğrenciliği değil, hukuk öğrenciliği değil. Siz Türkiye'de hakim olsanız da bir şablona oturmak zorundasınız. Siz savcı da olsanız, avukat. Türkiye'de ben üniversite hocasıyım, benden Türkiye'de bir şablona oturmam bekleniyor. Başka hiçbir şey beklenmiyor benden. Bir şablon var birilerinin kafasında. Üniversite hocası gidip o şablona oturacak. Beklenen bu kadar. Şimdi Amerika'daki eğitim öyle değil. Sizi bir kere bir şablon, bir ön yargıyla almıyor. Sizi bir insan olarak görüyor. Tamam bu, evet benim bana başvuranlar içerisinde sofistike bir arkadaş diyor. Onu kabul ediyor. İşte dil puanınız falan hepsini değerlendiriyor, kabul ediyor. Sizi bir insan olarak kabul ettikten sonra size sen şu bölümde okuyacaksın diye bir dayatma yapmıyor. Ben iktisat bölümüne gittim, sonradan değiştirdim. Öbürü hiç bölüm belirlemiyor. Beni bir insan olarak kabul et. Ondan sonra ilk sene I am exploring diyor. Yani ben bölüm arıyorum. Yani farklı dersler alıyorum. Başka öyle öğrenciler var ki 4 senenin sonunda individual degree diye bir şey alıyor. Yani bireysel bir kombinasyon oluşturuyor ve bununla lisans mezunu oluyor. Yani bunları Türkiye'de anlamamız bile o kadar güç ki. Ama neden? Bütün yapı bunun üzerine. Çünkü iş başvurusu yaptığınızda da size illaki iktisat mezunu olacaksın diye dayatan bir iş sektörü yok. Size bireysel olarak yaklaşan bir iş sektörü var. Sizin şahsi kombinasyonunuza bakan bir iş sektörü var. Özel sektör var, kamu sektörü var. Böyle olduğu için lisans eğitiminde işte ben kendi tecrübem açısından iktisata gittim. Farklı dersler aldım. Sonra biraz felsefe derslerinden ağırlık verdim. Siyaset bilimine daha bana derinlikli geldi. İktisat derinlikli gelmedi. Siyaset bilimi okudum. Felsefe okudum. Bunları bitirdim. Hatta 4 ana dal bitirdim de daha sonra 3'e düşürdük vesaire. Onun hikayesi uzun, ayrı bir bahis. Şimdi bunları bitirdik. Bunları bitirdikten sonra bir eğitim alacaksınız. Hukuk eğitimi alacaksanız bundan sonra. Şimdi bunu vurgulamak istiyorum. Bu Türkiye'de anlaşılmıyor. Kemal Gözler Hoca'yla karşılıklı bir makale atışmamız var. İnternetten bulabilirsiniz. Birkaç sefer yazıştık. Kemal Gözler hocamızın hala anladığını düşünmüyorum. Kusura bakmasın.
Çünkü bu Türkiye'de yok. Bütün dünya Türkiye gibi zannediyoruz. Böyle bir şey yok. Amerika Birleşik Devletleri'nde liseden sonra aldığınız bir hukuk eğitimi yok. Mevcut, namevcut. Bu mevcut değil, namevcut. Böyle bir şey yok. Liseyi bitiriyorsunuz. Liseyi bitirdikten sonra bir lisans eğitimi alıyorsunuz. Bu hukuk olamaz. Çünkü böyle bir şey yok. Ne olabilir? Siyaset bilimi olabilir, felsefe olabilir, tarih olabilir, İngiliz dili edebiyatı olabilir. Biraz daha açayım. Fizik olabilir, matematik olabilir. Evet, hukuk için matematik lisansı olur mu? Olur. Çok iyi matematik bilen hukukçuya ihtiyaç var. Çok iyi fizik bilen hukukçuya ihtiyaç var. NASA'da çalışacak. NASA'da çalışacak. Çok iyi fizik bilmesi gerekiyor bu hukukçunun. Her türlü kombinasyona açıklar ama pratikte biraz daha sosyal bilimlerden gelenler ağırlık kazanıyor ama hepsini açıklar. Harvard Üniversitesi'nin hoca profiline gidin görürsünüz. Benim okuduğum Indiana Üniversitesi'nin hukuk fakültesi, hukuk okulunun hoca profiline gidin, her bölümden hoca bulursunuz. Yani lisansı farklı. Bu lisans eğitimini bitirdikten sonra Amerika'da JD denilen bir diploma alırsın. Diploma almak için hukuk başvurusu yaparsınız. Şimdi bu JD konusu Juris Doctor, yani hukuk doktoru. Bu Türkçesi bu. Ama bu tam olarak bir doktora mıdır? Yoksa ikinci bir lisans derecesi midir? Şimdi bu tartışmalıdır. Bu tartışmalıdır. Ama iki ihtimalimiz var. A, bir lisans diploması üzerine alınan ikinci lisans diploması onun üzerine olmak şartıyla ikinci lisans diploması hukuk lisansı olabilir. B, bu hukuk lisansı değildir, hukuk doktorasıdır. Şimdi bu kavramları karıştırmayalım diye aramızda belki çok genç arkadaşlar vardır. Onlara şunu izah edelim. Yani ilk öğrenim vardır, orta öğrenim vardır. Lise orta öğrenimdir, ortaokul değil. Lise orta öğrenimdir. Liseden sonra yüksek öğrenim üniversitedir. Yüksek öğrenimde size üniversite okudum demek lisans eğitimi aldım demektir. Lisans eğitimi alırsınız. Lisans eğitiminden sonra yüksek lisans eşittir master derecesi alırsınız. Türkiye'deki sistemi söylüyorum. Ondan sonra doktora unvanını alırsınız. Doktora en yüksek öğrenim derecesidir. Yani doçentlik, profesörlük ayrıdır. Onlar öğrenimle alınan şeyler değildir. Lisans, yüksek lisans, diploma. Şimdi lisans diye kastettiğimiz Türkiye'de hukuk eğitimi lisans düzeyindedir. Amerika'daki hukuk eğitimi doktora düzeyindedir. Ama bu gerçekten bir doktora mıdır? Yoksa ikinci bir lisans mıdır? Bu konuda bir tartışma var. İkisinin de haklı argüman ama şu kesindir. Liseyi bitirir bitirmez hukuk olmak için eğitime başlayamazsınız. Bunun ilginçliği şurada. Türkiye'de bir hukuk mezununun hakim olduğu yaşta Amerika'da bir hukuk eğitimine başlayamaz. Bakın ne kadar enteresan bir şey. Yani Türkiye'de 22 yaşında hakim oluyor, ya savcı oluyor. Amerika'da hukuk eğitimine başlamasına izin verilmiyor çünkü daha lisansı bitirmiş değil.
Peki neden böyle? Çünkü Türkiye'de biz sadece çarka dişli arıyoruz. Biz bir şey aramıyoruz ki. Biz çarka dişli ne kadar az düşünür, ne kadar az bilir, ne kadar dar bir şahsiyeti olursa o kadar iyi çarkta dişli olur. Şahsiyet kabardı mı, köpürdü mü, çeşitlendi mi o adamın daha kötü bir hakim olacağını düşünürüz. Daha kötü bir savcı, çünkü çarktan çıkar ihtimalim. Yani Türkiye'de kurulum kodlarımızla ilgili o kadar büyük problemler var ki biz kendi vatandaşımızı katlediyoruz. Kendi gençlerimizin zihinlerini katlediyoruz. O kadar perişan durumdayız yani. Amerika'ya öykünmüyorum, kaldı ki Amerika'nın İngiltere'nin de zaten İslam hukukundan mütevellit ve ondan etkilenmiş bir sistem olduğunu zaten başta söyledim. Ben de o şekilde bir Batı hayranlığı yok. Şimdi bu Juris Doctor denilen hukukun arka planına tekrar saralım. Az önce söylediklerimle bağlayacağım. Amerikan hukuk sistemi, Amerika bildiğiniz gibi İngiliz kolonisi idi. İngiltere hukuk sisteminin bir devamı iken ondan ayrılmış ve müstakil bir hukuk sistemi olmuştur. Ama çerçeve olarak Anglo-Sakson hukuk sistemidir. Yeni Zelanda, Avustralya'da yine bu common law denilen Anglo-Sakson hukukunun farklı dallarıdır. O zaman kökeni nerede arayacağız? İngiltere'de arayacağız. İkinci Henry döneminde common law çabaları dedik. İngiltere'de tarihi olarak Orta Çağ'da hukuk eğitimi bir uygulama eğitimi değildir. Bir elit eğitimidir, bir kültür eğitimidir. Yani hukuk eğitimi demek sofistike bir kültüre sahip olmanın yolu. Çünkü hukuk eğitiminde Latince görüyorsun, Roma hukuku görüyorsun, Roma hukukunun mantığını görüyorsun, onun dışında diğer dilleri görüyorsun, Yunanca belki görüyorsun, klasikleri okuyorsun. Yani hukukçuluk zaten bir diploma, lisans henüz o zaman yok, bir izin o zaman yok, izin belgesi o zaman yok. Elitlerin özellikle de özel hocalarla yürüttükleri bir süreçtir. Hukuk eğitimi bu neden önemli.